Bize merhaba ankalar. Bugün karışık videolar serimizdeyiz. Karışık şeyler yapacağız. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar karışık videolar serimizden her gün iki tane gelecek. Her günkü iki tanesinden bir tanesini de ben de çekecek Toprak. Her Toprak başlayalım. Bu arada e, Toprakların eve gitmiştik. Tablet oynuyorduk. Bu karakter çıktı. Nino'ydu sanırım. Nino çıkınca ha tamam.
Nani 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 nani.
Nino.
Nani nani.
Ha tamam. Nani'ye çok sevindik arkadaşlar.
Evet, dünyadaki en sevdiğim karakter oldu.
Havalara uçtu.
Ultisi nasıl ya? Çok komik değil mi?
<laughs> Arkadaşlar evet.
Gidiyor anana günaydın diyor.
Aynı skin, skin aynı ultisi. Bu arada ananı günaydın diye bir video da açlar. Çok komik göreceğinize eminim. Hadi başlıyorum Toprak. İlk kim atıyor?
Evet, ilk önce ben atayım.
Tamam.
Tek hesaplaşma atacağım. Oğlum bu karakter bence kurala her türlü koyuyor.
Bu arada arkadaşlar e, e, beş yaşında konuşanların e, sesi YouTube'u kapatıyormuş. Öyle duydum Toprak'tan. O yüzden sitemizin arka başlığında bu video sırf sizler için, sırf kanalın büyümesi için, sizin için çekiyoruz arkadaşlar. Siz sıkılmayın diye. Toprağın arkadaşlarına buradan selam yolluyorum.
Evet.
Birkaç tanesinin ismini biliyorum. Emir'e, e, başka.
Başka Bekir abi mesela, o da şey Emir'in abisi ama
Evet. Evet, Bekir abiye buradan, Emir'e bol bol selam yolluyorum.
ve ve Atay'a ve Atay'a.
Evet, Ata, Ata, Atay. Ata, ay, Ata, Ata.
Aa öldüm, dur dur bekle bekle oynayamadım.
Söylemedim. Ata'ya buradan bol bol selam yolluyorum. Bütün toprağın bütün arkadaşlarına. Aynı selamı yolluyorum.
Dur ben şimdi oynayamadım.
Tamam kanka.
Evet gel hadi otur lan. Oğlum seni artık.
Aha, ısırgan var. Isırgan.
Gel gel oğlum.
Ee, bir de videolar da izleriz karışık videolar serimizde arkadaşlar.
Bir
Çok eğlenceli. Sırf sizin için kanalı büyütüp bir numara olmak için, bir numara çocuk kanalı olmak için uğraşıyoruz arkadaşlar.
çocuk kanalı değil, Esu kanalı.
Hey kanka yani çocuğuz ya biz daha oğlum. Oho arkadaşlar, Nani Nani'yi öldürmüş.
Ya.
<laughs> Ultisi çok komik arkadaşlar. Çok güleceğiniz.
Bir gidiyor adamın götüne çarpınca.
<laughs> Evet arkadaşlar çok komik.
Ya dur.
Ya hadi sıra bende, yeter artık. Arkadaşlar benim en iyi olduğum harita e, hesaplaşmaya girer ama çok da iyi değilim Brawl Stars'ta. Karakterin ismini tam bilmiyorum. Eee e, e, Combat the Boss. Bu arada Fransızca e, karakter çıksın diye almış Toprak. E, <laughs> arkadaşlar ben koca boss'ta ultimi boss'un götüne yapıştırmak istiyorum.
Ve Nani çıktı arkadaşlar. <laughs>
O yüzden bu o yüzden robot işgaline giriyorum arkadaşlar.
Aa.
Popun.
Isırgan, ısırgan.
<laughs>
Faciasını izledik.
O bu Necmiler geldi. Paspas altı ne yapıyorsun kanka? Yeter artık bu kadar komiklik hadi.
Bas bas aldı.
Ben zaten buna iki tane çaktım, ultiyi doldururum kargo.
İki tane değil kanka.
Hop. Bak arkadaşlar, şu daire var ya nişan almada. O daire denk getirdiniz mi?
O dairenin tam ortasında olursa adam geberiyor.
Adam tek atıyor, tek atıyor adama yani. O derece güzel bir karakter. Bu arada füze yollayacak, hemen kaçmalıyım.
Aa şimdi
Sana bağırıyor aa. Ama bak. Toprak köyün evde sanıyor seni baba. Ya arkadaşlar küçük bir ufaklık bir şey oldu. Pardon.
durdurayım videoyu kanka.
Hayır dur. Durdurayım durdurayım. Buraya mı basacağım?
Evet bas.
Evet arkadaşlar, küçüklerden sonra tekrar devam ediyoruz. Oy. Ya daha YouTube falan izleyeceğiz.
Sinek vardı.
Bu turdan sonra YouTube'a geçiyoruz arkadaşlar.
Hayır bu turdan sonra e, ne diyeyim, daha senin iki turun var, benim iki turum var, sonra video.
Tamam.
Zaten video zaten bir yarım saatimiz kırk dakika daha oldu.
Ne kırk dakika?
İsterseniz arkadaşlar Nani'yi, ay isterseniz video kupa kasma videosu çekeceğim. Bu akşam abim. Önceki videoyu da duyuru yaptım. Ee, inşallah like'lar bombalanmıştır. Minecraft Survivor birinci bölüm gelmesi için arkadaşlar. Ee, bu arada ben kendi videolarımda mı daha fazla izleniyorum? Beni kendim kendi kendim kendim çekerken mi, tek başıma çekerken mi daha seviyorsunuz, yoksa başka bir konukla çekerken mi? Yorumları.
Bence ben de ben adamım oğlum. Videolarını ben güzelleştirdim.
Ben kendim çekir.
Arkadaşlar bakın kontrol ediyorum. Bam.
Oo, em robot.
Onu bilmiyorum anne. Ha, camın önüne koydum. Arkadaşlar bir kez rahatsız edilmeyelim değil mi ya?
Aynen dur.
Yenildik. Evet. E, toprak bir tur oynayacak. Sonra ben bir tur, sonra YouTube'a geçiş yapıyoruz. Değil mi kanka, yanlış değilim.
Evet.
Kanka kolundan kan emiyor sivrisinek. Farkında değil.
Oğlum bu sivrisinekler de artık ben onlara kara sinek diyeceğim. <laughs>
Allah! Oğlum arı arı. Arıcım bak lütfen balının kafası için polen topla git, tamam mı?
Ya <laughs> oğlum bu hep arıdan korkar zaten.
Tamam bakma bakma oğlum. Pitbull arısı, pitbull arısı. Bakarsan öldürüyor, ısırıyor. Git lan.
Şerefsiz arı bizim videomuza işgal etti.
<laughs> Arı işgal, arı işgal diye bir harita varmış düşünsenize arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Aa, gerizekalı boş kaleye atladı.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İnşallah.
Toprak beni kandırmıyor, bu gerçek canlı video değil mi?
Evet gerçekten.
Arkadaşlar bir video e, altı buçuk beş gibi çekiyoruz bu arada. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü karışık videolar serisini, kanalın yeni serisini kaçırırsanız çok kötü olur.
Kötü olur ha. Çok kötü olur.
Evet, pişman olursunuz. Zaten doğduğunuzda YouTube'u tanıdığınızda pişman olursunuz arkadaşlar. Pim pişman. Noni rüyanıza girip sizi megasıyla öldürür, ultisiyle. Deme götünüz patlar.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Aynen. Arkadaşlar videoya like atmazsanız hani götünüzü patlatacak.
Abone olmayı unutmayın. <laughs> Oğlum ultiyi kullansana ya. Bu arada Toprak ultiyi ve e, şeyleri e, biliyorsunuzdur işte, simgeler var ya. Ben tam bilmiyorum.
Gideyim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şu an. Bilal Efe sunucu geldi. Şu an Bilal Efe sunucu birazcık azıcık meşguldü bir şey için.
Evet
Aha tuttum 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 tuttum.
arkadaş be. Bu arada arkadaşlar e, Toprak e, zaten biliyorsunuzdur. Simge var ya kanka, onun ismi neydi?
Ya işte Brawl Stars karakterlerin taktikleri.
Hayır kanka, hani var ya. Hani Dynamike'da çıldırıp her yere şey atıyor Dynamike, bombe.
Ee, aynen aynen.
Onun ismi ne?
Aksesuar Dynamite'ın.
Heh, aksesuar ve ultiyi çok kullanmaz Toprak arkadaşlar. Brawl Stars'ta bunu belirteyim.
Yok hayır kul. Yok kanka ha, kanka hayır kullanıyorum ultilere bak.
Hatta aksesuar hiç kullanmaz.
Hayır kullanıyorum lan, tüm aksesuarlar var.
Ben ben Dynamike'ın aksesuarını deli gibiler, deliler gibi hep aksesuarı bitiririm ben arkadaşlar. Sırf meraktan.
O zaten boş yere kullanıyor hep. Ama bir, bir kere üç tane adamını sarmıştı, bir ultiyi basmıştı.
Arkadaşlar e, bu arada e, burada başka karakterler de var. E, e, arkadaşlar artık her videolarda şöyle yapın, tamam mı? Tabi toprağın gönlü razı olursa. Arkadaşlar şöyle bir şey yapın. <coughs> Şey yapın. Oha, Y B C girmiş lan oyuna. Arkadaşlar şöyle bir şey yapın. Ee, ertesi gün hangi karakterle oynasın Toprak, onu seçin. Yorumlara yazın. Ertesi gün yani yarın Toprak hangi karakterle oynasın? Ya da yorumlara en sevdiğiniz karakteri yazın arkadaşlar Brawl Stars'taki.
Benim en sevdiğim karakter Nani.
Benimki Crow'u falan bilmiyorum ben, açılmadı daha ya. Ben Brawl Stars oynamıyorum arkadaşlar. Fırsat buldukça Toprak'ın tabletinden oynuyoruz. En son yüklemiştim üç yüz altmış üç yüz seksen kupalarda babam silmiş. Bunu da belirteyim.
Baban
Babama selam söyleyeyim. <laughs> Selamun aleyküm. Kanka hani şöyle şey koyarlar ya, montaj. Selamun aleyküm.
<laughs> O çok komik.
Kanka biz <laughs>
Evet arkadaşlar, bombe.
götünden patladı dombili dombili robot.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs>
Umarım arkadaşlar videoya like atarsanız, yoksa yoksa hayır hayır öyle bir şey değil.
Yoksa bir daha video gelmeyecek. Kanalını da sileriz.
Ne olacak? E, e, siz e, büyük ihtimal öleceksiniz. Nani gelecek, ulti atacak, kafanızda patlayacak.
<laughs> Arkadaşlar kanala abone olup like atanın inşallah annesi yüz yıl yaşar diyorum.
Hayır biz öyle e, şey yapmayız. <laughs> Arkadaşlar. Evet. Prim gibi bir şey yaptık ama prim değil sayılır.
Allah Allah. Oğlum adam bir kere vurdu eldiven.
Ben prim yap.
Geber. Oğlum bu ezik bebek.
Allah bebes metre color dance. Yani öfkelenecek robot.
<laughs> Öfkelensin.
Of şu an öfkelen.
Oha. Evet, her öfkelendiğinde füze atıyor robot arkadaşlar. Dikkat edin.
Hayır çok güzel çok güzel fena vuruyor ha.
Arkadaşlar arkadaşlar geliyor geliyor.
Lan bir şey diyeceğim, A P K'ciler bilir, Lvart Beta, e, Lvart Beta yüklüyordunuz. Bu robotları siz yönlendirebiliyordunuz arkadaşlar. Ama maalesef ki Covid on dokuz nedeniyle ya da bir neden e, yüzünden e, şey sunucular, Lvart Beta sunucuları sona erdi.
Hayır.
Bir gün yeni bir sunucu gelene kadar Lvart Beta yok. Abi o robotları çok severdim ya. Oğlum.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Süper, ben bu set arkadaşlar Brawl Stars oynuyorsanız bu etkinliği varsa sizde e, size bir tavsiye vereyim. Ben Leon'la girdim bu etkinliğine toprakla oyun oynarken. Boss oldum arkadaşlar. Siz de Leon'la girin bu etkinliğine, boss olursunuz. Arkadaşlar bana göre atıcılardan en iyisi e, Nani ve Leon. Çünkü şey arkadaşlar, Leon üç tane mermi hakkınız var. Leon üç tane yıldız fırlatıyor, dokuz. Adam direkt öldü arkadaşlar. Değil mi Toprak?
Zaten bir tanesi değdi mi beş yüz yetmiş iki vuruyor. Tabi bu bana göre öyle.
Oha.
Be, benim hesabımda öyle vuruyor.
Ben hesap mesap kitap bitap yok.
Hadi Brawl Ball girelim. Bu sefer Brawl Ball girip gole.
Sonra e, ben bir tur daha oynayacağım bu bitince YouTube'a geçiş arkadaşlar. Bakalım şarj kaç? Şarj bayağı az.
Hayır baya fazla kanka.
Sonra e, şey giriş yapacağız. Değil mi kanka? Bu turdan sonra YouTube'a giriş yapak.
Evet daha kanka.
Sonra hep yapak, konuşak, oynayak, öyle konuşur Adanalı. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar.
Adanalı Ronaldo.
Toprağın evine gelenler.
Gol işte bu.
Oo, ya anka gel.
Gol.
Kanka ay. Arkadaşlar toprağın taktiğini biliyor musunuz? Fazla karakterli, can, fazla can karakterli seçiyor, anasını ağlatıyor, böyle atıyor. Ben e, en kötü olduğum harita bu denilebilir. Değil mi Toprak? Senin hesabına göre.
Evet bir de sen hesaplaşmadan çok nefret edersin. Hele tek olanından.
E, evet, hesaplaşmayla aram iyileşti biraz.
Evet, çift hesaplaşma girdirdik. Oğlum hesaplaşma çok boktan.
Ama arkadaşlar benim en kötü olduğum harita sıcak bölge. Siz de yorumlara arkadaşlar yorumlara ee,
Ya oğlum orası bok gibi ya. Çok kötü. Bakın izleyin troll. Bakın izleyin troll müziği.
arkadaşlar e, arkadaşlar yorum toprak yüzünden konuşamıyorum pardon.
Ee,
Arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz Brawl Stars karakterini, en sevdiğiniz Brawl Stars haritasını ve en sevdiğiniz başka ne olabilir ve ultisini en sevdiğiniz karakteri yazabilirsiniz.
oha. Oo, herkese tek atıyorum.
Brawl Stars'la ilgili şeyleri yazabilirsiniz. Ee, karakter herhangi vesaire yazabilirsiniz arkadaşlar.
Eğer eğer Bilal Efe'nin gelmesini istiyorsanız üç like'ın üzerinde like atmanız gerekiyor arkadaşlar.
üç like mı?
üç like'ın üzerinde atmanız lazım arkadaşlar.
Oğlum ben dört like mı?
Ha.
Arkadaşlar eğer benim gelmemi istiyorsanız toprağın videolarına fazla like atın.
Oğlum ben benim kanalım o kadar gelişik değil.
Oğlum YouTuber'lar yirmi bin atıyor değil mi? Çocuk dört yıldır sizin için uğraşıyor. Hatta ben bilgisayarımdan toprağın videolarına bakıyorum. üç like almış. iki like almış.
Ya kanka
Arkadaşlar yapmayın, ayıptır ya. Değil mi kanka? Yoksa bir daha video atmayacağız.
öyle eskidenki videolarım kırk beş dakika bir saat falandı lan. Hat
Evet hadi çıkak artık YouTube'a geçiş yapak. Kanka ay arkadaşlar hani böyle tabut reisler koymuş ya bir toprak bir tane donuk bir.
o Brawl Stars neydi? Çavuşçu reisler izleyin.
Evet kanka ay arkadaşlar o gerçek, onların dininde öyle böyle e, tabutla dans ediyorlar, içinde ölü adam var gerçek arkadaşlar.
Evet onlar dinilere özel.
E, dur dur tabutçu reis senin videondan aşağı tabutçu reisleri.
Be hayır hayır kanka bizim olmaz. Tabutçu reisler ve Brawl Stars.
Hayır Brawl Stars değil, ilk normal.
Dur bir Brawl Stars'ını izleyelim.
Kanka Allah'ın için Brawl Stars izledim ben hepsini.
Dur bekle izle arkadaşlara sun.
Ya arkadaşlar Brawl Stars'ın bu ay toprağın bu haline gıcık oluyorsunuz, yorumlara yazın.
İster.
Oğlum Brawl Stars değil ben sen.
Tamam hadi kal. Ha? <laughs> Hayır.
Ya onu da açalım.
Kanka dur. Tamam durun. İlk
Tabut ilk on iki saat erkenci güvercin anla günaydın.
<laughs>
Oğlum duyunca çok güleceğiniz. Anikalar. Bu videoya bu bizim üstümüzde her uçan bir anka için her uçan bir anka bir like'tır.
paspas altı olur.
Zaten burada ankanın A'sının yarısının çeyreğinin noktasının yarısının çeyreğinin noktası yok.
Hadi şuraya gülmeme challenge izleyeceğiz.
Hayır gülmeme challenge çok komik, hiç komik değil hatta. Şey,
Ne izleyeceğiz? izleyeceğiz?
Oo, anana günaydın Brawl Stars.
Hayır, Brawl Stars değil.
Hayır, Brawl Stars şeklinde.
İlk normal sonra Brawl Stars.
Dur normal ol.
Oğlum Brawl Stars videosu çekmem.
Ya, dur bekle.
Al işte.
Da bak şey yap bak oğlum.
Oğlum hadi aç. Ee, bu ne?
Dur bak, dur bekle bak.
Hani?
Bak arkadaşlar bu çok komik oğlum.
Hani yalancı, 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 yalancı.
Bak bu çok ya bu çok komik arkadaşlar bakın. Dur.
Arkadaşlar en malı bu.
Hayır emma.
Yani bu ne, bu ne, pari bu. on beş.
Dur. Dur. Bakın.
Arkayım lan ben.
<laughs>
<laughs> Ben kargayım lan ben yazıyor yanında.
Bak kanka bak. Evet dur bekle.
<laughs> Ay, kanka, ay arkadaşlar şimdi bir de size çok komik bir şey söyleyecektim onu. Benim uyum ona diyorlar. Kargayım lan ben. <laughs> Arkadaşlar Leon Dynamite. Bunu bilmiyorum. Penguenim lan ben. <laughs> Hadi şimdi gerçeğini açak.
Oğlum ne yaptın?
<laughs> Hayır şu şu gerçek gerçek.
Bak. Dur. Tamam bak. Arkadaşlar bu çok, bu çok komik ya.
Arkadaşlar bunu biraz evet.
Oğlum ilk gördüğümüzde ne kadar geç.
Hani erkenci kuşçu?
Dur.
Bak erkenci kuş diyor.
Bak oğlum.
Arkadaşlar şöyle bir şey demek istiyorum.
<laughs>
Erkenci kuş diyor, erkenci güvercin diye şarkısı var. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Anana günaydın. Ya kanka hadi suratlarımızı görsünler. Benim suratımı en azından. Hadi beni çekek.
Tamam hadi bakalım. Arkadaşlar Bilal benim suratı. Terlikler görünmesin. <laughs>
Terlikleri çekme. Arkadaşlar yeni terlik.
Allah belanı.
Bakın soydum burasını.
Hadi kanka hadi bak.
Vay.
Evet. Bu Bilal Efe arkadaşlar.
Efekt koymadın değil mi Toprak?
Hayır koymadım. Neden koyayım ki? Allah'ım hadi. Hadi lan beni çek şimdi.
Tamamdır.
Lan arkadaşlar işte ben top işte ben Anka Game Y T arkadaşlar.
Bunu videoya nasıl ekleyeceğiz? Arkadaşlar durun, daran, daran. E, kamera lan fotoğraf çektim yanlışlıkla.
Ben Anka Game.
Kamerayı bana çeviremiyor.
Kanka çeviremezsin bekle.
Dur kendimi çekeceğim. Arkadaşlar kendimi güzel çektim yazmayı unutmayın. Bu arada benim en çok korktuğum şey iki şey. Biri Momo, ikincisi Allah. Momo'dan korkuyorsunuz veya Allah'tan korkuyorsunuz. Yorumlara yazın.
<laughs> Oğlum seni. <laughs> Kanka.
Hadi bahçeyi de gösterelim arkadaşlara.
Bakın bahçe burası.
Arkadaşlar böyle bir bu hep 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 buraya top kaçar, oraya top kaçar.
Her zamanki boklu teller.
Arkadaşlar bakın.
Alın izleyin bak burası en üst, bak şu üstteki benim balkondur.
Arkadaşlar altı şey var.
Bak.
Evet, bize arkadaşlar şurada benim balkon.
Bak. Evet üstteki balkonu göster, orası benim.
Paspas altı balkonu. One, two, one, two, one, two, one, two, one. Çünkü paspas paspas fırtınası oldu. Toprakların balkon paspas altında kaldı. Paspas altı balkon. One, two, one. Hadi kanka devam edelim.
Oo kanka en son çektiğim resme bak.
<laughs> Hadi tek devam edelim.
<laughs> Bakın durun bakın izleyin.
Toprağın tek video.
Şimdi <laughs> sen benim
Arkadaşlar durun. Toprağın tek videoları bu.
ne?
<laughs> O yüzden ben, benim için like atın. Bana şükredin lan.
Hadi şimdi şimdi sen bana <laughs> çek.
<laughs> Çingen oldu. <laughs> Çocuk çingen oldu. Şuna bakın. Tamam çıkıyorum lan, yeter artık.
Çeksene resmimi. Resmimi çek.
<laughs> Hadi.
Devam hadi.
Artık onu video nasıl ekleyeceğiz? He, mobizen var zaten, eklenir.
Evet.
Değil mi, kendi kendine.
Bakın en sonki video annem ekmek almaya gittiğince oluyor.
<laughs> Hadi artık video YouTube'a tekrar girek.
Annem bana ekmek almaya git diyor. Evet.
Herkese güvercin kaldı.
Anana günaydın.
Oğlum yirmi dakikadır. Nasıl? Geri alma zaten. Geri alma.
Almayacağım ki, almıyorum. <laughs> Gülmeme challenge.
Tam gülmeme challenge. Arkadaşlar gülmeme challenge değil mi tam? Yorumlara yazın.
Gülmemek lazım, tamam mı? Gülen şerefsiz.
<laughs> Oğlum bir neşe bir de küfür. Bak şu resme bakın. Bir de buna bakın. Bu ne lan?
<laughs> Bu arada arkadaşlar bu bir YouTuber. Bu YouTuber işte bir gün canlı yayında böyle anana günaydın falan diyor.
Kanka dur bakayım.
Aa, YouTuber versiyonu anana günaydın'ın.
Aa Vales arkadaşlar, Vales.
Bak şimdi bak bak.
Bakın Vales.
Bakın işte e, anana günaydın'ın YouTuber versiyonu.
Arkadaşlar Vales nerede? Vales yok.
Ya bak a, anana günaydın'ın YouTuber versiyonu, hadi bakalım.
Arkadaşlar Vales yok. Vales arkadaşlar bu.
Ya bir konuşun.
Aa Vales Vales. Arkadaşlar Vales abiye buradan selam yolluyorum.
Ya bekle.
Dur Vales.
Bak şimdi an, bak konuşma vallahi videodan çekin.
Dur lan Vales'i göreceğim.
Bak.
Enes Batur'da var mı?
Aa, var var. Aa, bir şey anana günaydın'ın YouTuber versiyonu açına bakın.
Enes Batur küfürcü.
Enes Batur. <laughs> Baturay, Baturay güneş haliyle alın. Bu, bunu bilmiyorum. Ha, bu Enes Batur. <laughs> Ya Vales güneş haliyle.
<laughs>
Arkadaşlar tek renk challenge'da Vales güneşti deme ya, ananı günaydın. O resmi koymuşlar.
Evet, Brawl Stars dört anana günaydın. Bunu izleyelim bir de.
<laughs> Frank ananı günaydın diyor.
<laughs>
Oğlum çok komik. Her neyse çok hadi çok çok.
Leon çıktı.
Ha.
Aa, bok çıkmış. <laughs>
<laughs>
Anana Utera anana günaydın full.
Arkadaşlar artık çok gülmüyorum. elli bin kere izledik zaten. Arkadaşlar keşke sonsuza kadar video. O Rayman. Kanka, arkadaşlar ben bir tane Rayman, tamam mı? Rayman videosu gördüm. Rayman yazdım. Ne diyordu biliyor musun?
Ne?
Orospu çocukları.
<laughs>
<laughs> Hadi oğlum komik. Oha.
Brawl Stars'ın bir komik montajı vardı.
Bu kanka hadi bu reisler açak.
Çok komikti.
Yeter artık.
E, Bra bak Brawl Stars tabutçu reisler ama başka bak arkadaşlar bu.
Oğlum. Oğlum küserim. Gerçekten bu reisleri niye açmıyor Toprak Beyefendi?
Tamam açacağız açacağız aç açacağız. Dur. Brawl Stars. Nasıl?
Ya, ya. Abicim arkadaşlar kusura bakmayın. Her like Hira'ya bir küfürdür.
Hayır, bir tokat.
Hira kardeşim sus.
İşte videoyu şey yapan. Evet. Evet arkadaşlar şimdi.
Bok.
Tamam arkadaşlar videoda
Kafindaş meme in meme yazıyor.
dur.
Şerefsiz Dynamite. Dynamite köpek. Arkadaşlar babam üfür üfür diye bağırıyor, kusura bakmayın. Zaten şu an Hira da bağırıyor.
Durun arkadaşlar, ses çıkmıyor, durun. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle ses.
Videoyu dondur en iyisi, tamam.
Yok arkadaşlar o kadar da olmaz.
Arkadaşlar geri döndük kısa bir aradan sonra.
Hayır be. Dur.
Arkadaşlar boş verin ya bunu.
Evet, gerçeği açak.
Evet de ses çıkmıyor.
Tamam o zaman Brawl Stars'a geri dönek, tur atak.
Evet Tabutçu Reisler Brawl Stars'a devam, ay şey Brawl Stars'a devam ediyoruz. Şimdi atayım bence.
Tamam. Ee, Brawl Stars birkaç turdan sonra arkadaşlar üzgünüz ki videoyu bitireceğiz.
Evet arkadaşlar karışık videoların birinci bölümü Hira'nın köpekliğine uğramak.
Kanka başlık olarak ne? Kanka videomuzu fazla izleyebilmek için çabuk bitirmemiz lazım.
O arı. Nasıl?
Kendi videomuzu izleyebilmek için YouTube'da.
Ne gerek?
Ya YouTube'dan kendi şu anki videomuzu izleyelim. Hadi hemen sen bir tur ben bir tur bitireceğiz. Ne? Video çekiyoruz, ne oldu?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz şu an. Normalde biz devam ediyoruz. Evet girme girsene lan. Hadi. Tamam bu olmayacak. Ben hesaplaşma giriyorum.
Tamam kanka.
Evet.
Bir...
Herkesin köpekliğine uğruyoruz. Bir İran'ın, bir de gerizekalı kafalılar ve kare kafalıların İran'ın şeyine uğruyoruz. İnşallah Süleyman abininkine de uğramayız diye düşünüyorum. Hadi.
Arkadaşlar bütün mahallenin bütün sitenin ismini saydı.
Oha tek attı. Ne?
Arkadaşlar.
Oha!
Hadi sıra bende artık. Tamam hadi toprağa bir şans daha vereceğim. Ben oynayacağım arkadaşlar.
Ya!
Ondan sonra toprağa da oynayacağım ve çok üzülerek videomuzu bitireceğiz arkadaşlar.
Evet kanka sen e, at maç, ben e, Hamzaların yanına gidiyorum. Azıcık bir dakika bir dakika kanka, bir saniye bir saniye.
Neden?
Kanka sen devam et videoya, devam ki.
Kanka ama neden?
Ya bir dakika bekle.
Beni satmak için mi?
Hayır bir dakika.
Biz on altı biniz, ne olmuş? Evet arkadaşlar, spiker benim ve öldüm. Evet, ölüyorum.
Bu maçtan sonra video sona eriyor.
Öldüm. Evet. Babam geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi videoyu bitirelim bence.
Dur kanka, şu ultimi kullanayım.
Ya oğlum, videoya başka birileri gelecek, hadi.
Hadi dur of. Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Hoşça kalın.
Şuna basacaksın, şuna basacaksın.